1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning.
Stars shining bright above.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi içeride çocuklar harıl harıl ders çalışıyorlar. Ben de odama çekildim bir salı akşamı hafta içi. Aslında <laughs> biraz yorgunum. Hafif bir yürüyüş yaptım bisikletle evin içerisinde. Gilmore Girls izledim yarım bölüm. Çay içtim ve defterimi çıkardım. Bu defterin içerisinde kitap kulüplerimle birlikte okuyacağım kitapların listeleri var. Ve Haziran ayında hangi kitapları okuyacağım biraz onlara bakayım, çıkartayım gözümün önüne diye masaya koydum. Bakkalımızdan Bayan Yanı'nı aldım. Leman ve Bayan Yanı gibi mizah dergilerini satan sanırım semtimizdeki tek bakkal o. Ve bunu keşfettiğimden beri de oradan edinmeye çalışıyorum dergileri. Bugün aldım. Kafasına göre de zaten bir haftadır ara ara okuduğum bir dergi. O yüzden de böyle masamın üstünde. Kafasına Göre dergisi Kültür ve Edebiyat dergisi 2 ayda bir çıkıyor. Bayan Yanı da ayda bir çıkıyor ve iki dergiyi de hem içeriğini sevdiğim için hem de manevi olarak desteklemek istediğim için sürekli almaya çalıştığım süreli yayınlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Haziran ayının ilk okuduğum kitabı Kitap Ağacı Ankara'nın konuğu olan Uğur Deveci'nin Buzdan Top isimli romanı. İthaki Yayınlarından çıkan bu kitabı yaklaşık bir hafta içerisinde okudum. Şöyle söyleşisine de katıldım. Kaç sayfa? 501 sayfa ve gerçekten akıcı, böyle içinizi sıcak sıcacık yapan bir hikayeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Yazarın bu ikinci romanıymış ve çok taze bir kitap. Okudum, zevk aldım. İçeriğinden çok bahsetmeyeceğim ama okuduğum kitapları paylaştım. Instagram hesabım var işte elifelifce. Ona yorumumu girmem lazım. Bu akşam bunu yapabilirsem ne mutlu bana. Ve Haziran ayında ikinci başladığım kitapta Kor Yayınlarından yayımlanan Henri Barbusse'nin Ateş isimli kitabı. Bu kitap uzun süredir benim elimde olan bir kitap. Neden derseniz, hatta şöyle arka kapağındaki fiyat detayını göstereyim. Hem artık arka kapağına fiyat olmuyor <laughs> kitapların çoğunda, hem de fiyatı gördüğünüz gibi 28 TL. Fakat içine not almayı unutmuşum kitabı ne zaman aldığımı.
Neyse, kitabı almamın sebebi şuydu: Çevireninin, Fransızcadan çevireninin Suat Derviş olması nedeniyle kitaplığıma yaklaşık 4-5 yıl önce bu kitap eklenmişti. Bağımsız okuma grubumuzla birlikte yanılmıyorsam hem benim hem Serpil Hanım'ın önerisiyle bu yıl Haziran ayı bağımsız okuma listesine eklediğimiz bir kitap oldu. 93. sayfaya kadar okudum. Toplantısını biraz öncelik verildi. Genelde ay sonu olan toplantılar işte yaz tatili sebebiyle biraz öne alındı. Fakat hafta sonu oğlumun üniversite sınavı olacağı için ben toplantıya büyük ihtimalle ne yazık ki katılamayacağım. Kitabı da zaten büyük ihtimalle bitiremeden katılmak durumu olacaktı. Neyse, kısmet olmayacak bu şekilde ama kitabı okuyacağım. Uzun süredir de dediğim gibi okumak istediğim kitaplardan bir tanesiydi. Yazar Henri Barbusse Fransız bir yazar ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlara karşı savaşan Fransız askerlerinden bir tanesi. Ve bu savaşa katılırken tüm milliyetçi duygularıyla savaşa dahil olmuş. Daha sonra savaşın içerisindeyken savaşın kötülüğünü, insanlık durumlarının çıkmazlarını keşfettiğinde o milliyetçi duyguları sosyalizme evrilmiş ve sonucunda da böyle bir eser meydana gelmiş. Dediğim gibi ben 93. sayfaya kadar okudum. Kitabın tamamını okumadım ama ne yalan söyleyeyim 2 ya da 3 gün oldu kitabı başlayalı. Asıl kitabı bugün çok verimli okuyabildim. Şöyle ki savaş ve asker olduğu için kitabın konusu maskülen ağırlığı olan bir konusu olduğunu düşündüğüm için böyle kitabın içerisine bir türlü giremedim ne yazık ki. Fakat kendimi zorlaya zorlaya ilerledikçe anlatıları, savaşın kötülüğü, dediğim gibi insanlık durumlarının çıkmazlarını o kadar güzel betimlemiş ve anlatmış ki kitabı çok sevdim. Notlar almaya, altlarını işaretlemeye, kitabın üzerine de işte dediğim gibi notlar almaya başladım. Yani kitabı sevdim. Umarım bu hafta içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. Haziran ayında okuyacağım bir diğer kitap da Sel Yayınlarından yayımlanan Toni Morrison'ın Tanrı Çocuğu Korusun isimli, Türkçesini Elif Ersavcı'nın yapmış olduğu roman. Bu kitabın seveni çok. Uzun süredir de aslında yazardan bir şeyler okumak istiyordum. Kitap insanlarıyla birlikte bu ay okuyacağız inşallah ve ben de yazarla tanışmış olacağım.
Şöyle dergileri kaldıracağım çünkü göstereceğim kitapların sanki önüne geçiyorlarmış gibi geldi. Şimdi Tanrı Seni Korusun. Bu kitap Afro-Amerikan edebiyatına yaptığı katkılar nedeniyle defalarca ödüllendirilmiş Toni Morrison'ın son kitabı Tanrı Çocuğu Korusun'da eritme potası ve çok kültürlülük gibi asimilasyon politikalarıyla Amerikanlaştırılmış yeni siyahi kuşağın psikolojisini irdeliyor. İnsanın hikayesine çocukluğun ne şekilde yön verdiğini ve travmaların bazen onulmaz yaralara dönüşürken bazen de kişi için nasıl sıçrama tahtası olabileceğini mercek altına alıyor diye bir tanıtım yazısı var. Devam ediyor ve son olarak da bir çocuğa ne yaptığınız önemlidir. Sanırım kitaptan alınan bir cümleyle de tanıtım yazısı sonlandırılmış. Dediğim gibi uzun süredir çok merak ettiğim bir kitaptı. Hemen okumak istiyorum. Sevgili Mehmet'in, Derya'nın ve benim 3 kişilik böyle çekirdek bir okuma kulübümüz olan Kuzgun Kitap Kulübümüzle birlikte de bu ay Pulitzer adayı olan Karen Russell'in Timsah Park isimli Siren Yayınlarından çıkan çevirisini Püren Özgören'in yapmış olduğu bu kitabı okuyacağız. Aslında Kuzgun Kitap Kulübümüz biraz geriden gidiyor. Çünkü bu Nisan ayında okumamız gereken kitaplardan bir tanesiydi. Ama emin adımlarla gidiyoruz. Kapağı çok güzel. Timsah var ve buradaki detaylarından sonradan fark ettiğim gibi timsahların üzerinde de bilyeler var. Gerçekten kapağı çok güzel. Anladığım kadarıyla Amerika'da çok popüler bir kitapmış. Çünkü New York Times yılın kitapları seçkisi, Granta, en iyi genç Amerikan romancıları, Young Lions ödülü, Pulitzer adayı, Orange adayı gibi birçok şeye de aday olmuş bir kitap. Bunu da okumak için sabırsızlanıyorum. Antik Yunan okuma grubumuzla birlikte de bu ay Platon'dan Lakes Lysis isimli İş Bankası Kültür Yayınları'nın Hasan Ali Yücel klasik dizisinden çıkan Yunanca aslından da Ali Çokan'ın yapmış olduğu bu kitap, dediğim gibi Antik Yunan okuması yaptığımız grupla Haziran ayında okuyacağımız eserlerden bir tanesi. Lakes ve Lysis Yunanca nasıl söyleniyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle yanlış telaffuz ediyorum ama şöyle bir araştırma yaptım. Lakes cesaret, Lysis de dostluk demekmiş. Yine diyaloglarla ilerleyen bir Platon eseri. Son olarak da Ercan Kesal'ın Bozkurt'ta Bir Gece Yarısı hikayesinden resimlenen Beyhan Şenbir'in resimlediği iletişim yayınlarından çıkan Dost Kitabevi'nden çok yakın zamanda aldığım bu kitabı da bu ay okuyacağım. Kendi etkinliğim olan Türk Çizer Okuyor etkinliğimi ne yazık ki epeydir ihmal ediyorum. Umarım bu kitabı okuyup sonra da yorumunu girerek bu açığı biraz da olsa kapatabilirim. Bu ay okuyacağım kitaplar bunlar. Dediğim gibi bir kitap okudum, bir kitaba başladım ve 1, 2, 3, 4 tane daha roman okumayı düşünüyorum Haziran ayında. Bu ay bayağı stresli. Bir de bir seyahat planlıyoruz. Bayram girecek araya falan derken umarım okuma listesindeki tüm kitaplarımı okuyabilirim. Öyle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.